Buyur Kirvem. Hayırdır bu saatte?
Ağam sana işim düşmüş.
Söyle güzel kardeşim. Ankara'dan gelen başımız üstüne.
Ağam bizim arkadaşlar var. Gelip senin elini öpmek istiyorlar. Bir süre İstanbul'da işleri var. Destur ver gölgende serinlesinler.
Gelenler sığ mıdır, derin midir?
Haddini bilecek kadar sığ, dibini bulamayacak kadar derindir ağam.
Bu sıralar başım biraz kalabalık Kirve. Nasıl yapsak?
Ağam sana yükleri olmaz. Piyasaya girmek istiyorlar. Kartvizitini ver ki kimse bunlar da nereden çıktı demesin. Sen onlara yeğenim dersen onlar da seni ağaları bilirler.
Eyvallah Kirve. Neyse o. Sen olmasan bizim Ankara'da çilemize kim katlanır?
Estağfurullah, o senin ağalığın. Var mı bir emrin burada?
Estağfurullah, ricam olur.
Şafak sökünce yanında olurlar ağam. Gelen paladır. Suyu aynı bizim Dicle gibi dikine akar. Sen yol verirsen yatağını bulur.
Gelsin bakalım Kirve. Gözlerinden öpmüşüm.
Hürmetle ağam.
Cemuz, bir pala varmış. Sen onu tanıyor musun?
Yüzünü görmüşlüğüm yoktur ama namını çok duymuşumdur.